YouTube videosu nasıl çekilir? Size anlattım arkadaşlar. Masa başında oturdum, video çektim. Günlük olayları, gündemi değerlendirdim. Neden? Çünkü çekmesi kolay, pratik. Yapabilirim bunu sürekli diye o tarz videolar denedim ama iş, o da iş. Editim, editi başa bela. Peki nasıl yapacağım şimdi? Kamerayı bir arkadaşıma vereceğim. Mümkün olan birine. Sesimi takacağım, kayda gireceğim. Ne, <laughs> ne yakalarsam neyse goy goyumuz, muhabbetimiz, günün sohbeti neyse onu çekeceğiz. Ters ışıkta kaldığımızı biliyorum. Seni tedirgininden anlıyorum. Beni takip et canım. Burada durayım. Ev turu mev turu işte arada görün. Bu nasıl bir yer? Buralar kitaplık. İşte daha böyle sakin anlatımlı, insanların yemek yerken de izleyebileceği, gündemden bahsettiğimiz haftalık bir video çıkartalım, bunu atalım kanka. Gitmeden önce benim üç dört tane video çıkarmam lazım Hüseyin'ciğim. O yüzden bu ilki olsun. Arada soruyorsunuz abi nasıl bir evde oturuyorsun, nasıl bir evde oturuyorsun? Al evi de bu videonun bu bölümünde göstermiş olalım. Beni takip edersen deprem olduğundaki kaçış planımı da görebilirsin. Depremde eğer on beş saniye içinde kaçabiliyorsanız kaçın. Ne oluyor? Sallantı var! Allah! Kedinin de aklı çıktı lan. Ve kaçış noktam ve işten gelince yaz kış atıp kendimi dinlendiğim yer. Bu da meşhur ıhlamur ağacım. Bunu benim bunu diken adam hala sağ arkadaşlar. Ev turu tamam. Yeter kanka. Ev turuna ben seksen beş dakika video çekemem. Benim ev turum bu kadar sürer. Bir gün gelip de buluştuğumuz yerlere. Kanka çok konsantre oluyorsun. Çok yani çünkü setlerde size konsantre olmayı öğretiyorlar. Işık, işte açı, lens, mens. O zaman da şey kalmıyor, doğallık kalmıyor. Yani çok konsantre olunca bırak aksın yani. Bırak sen kayda gir aksın. Çok konsantresin yani.
In society collapsing, fantastic. Now pump the treble.
Ya mesela bak şimdi mesela ben burada telefonumu aldım. İşte bir şey çaldı, ona eşlik ettim. Anladın mı? O beni duygulandırdı falan. Yani hayat yeri mi şu anda? Değil. Ama hayat böyledir. Zengin. Ya Testo Taylan'ın kameramanına bak. Nasıl resimler buluyor? Nasıl doğal? Yani hayat kokuyor, anladın mı? Bizim burada çok size çok şey öğret, profesyonel olmayı öğrettikleri için setlerde kokmuyor. YouTube kokmuyor. Kalan her şey elimine oluyor. Ben Testo Taylan'ın kameramanı gibi bence. Doğal olmalı. Hayat çünkü öyledir. Yani Bülent Ersoy'un bu aslında yoktu. Hani sen öyle resim yaparken öyle düşün. Elimine olmasın. Çok konsantre oluyorsun.
Yani YouTube'da daha testo. Abi hangi projelerde çalıştın? Yani beş işe gittiysen bir tanesinden yaka kart almışımdır. Onu da öyle düşünün. Şimdi aradan sizin için bir tane seçelim böyle. Görmeden. Onun hakkında, işle ilgili hakkımıza da bir yorum gelirse de yapalım. Gözüm kapalı seçiyorum. İnanılmaz eğlenceli bir içerik oldu. Okto Yayıncı. Haremlik filminin bir şeyini çekmişiz bak. Okto Yayıncı. Yener Yalçın. Abi setlerde ne iş yapıyorsun? Canlı yayın yapıyorum bazen. Garanti markasının çok reklamı oluyor zaten. Pizza Hut. Bunları, bu markaları söyleyip başımıza bela almayalım. Mesela güzel bir şey var burada. Var mı? Var. Ha burada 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 buldum lan bak. Bak bunu adama yaka kartı yaptırıyorlar, tamam mı? Yaka kartı yaptırıyorlar. Adam gidiyor kafasına göre buraya Cem Yılmaz'ın imzasını yatıyor. Yaka kartını yapan adam. Alıyorlar bakıyorlar, diyorlar ki bu ne abi, Cem Yılmaz'a baksana. Birleşik Cem Yılmaz el yazısıyla Cem Yılmaz yazdırmış adam oraya. Kendi favor katmış. Bunları iptal ettiler. Yaka kartları çöp oldu, yenisi geldi sonra. Bizim işte insanımızın sev... Ha bak mesela şu. Şunun ismini kapatayım. Bak bunun yüzünden benim kız arkadaşımla kavga ettim. Bu ne biliyor musun? Bu bir filmde filmde film sahnesi çekiliyor. Yani filmde ekip var. Filmde de ekip göründüğü için bize dediler ki size yaka kartı dağıtalım dediler. Yalandan fake yaka kartları uydurmuşlar. Bu da fake yani, prodüksiyon yazıyor. Bak ne bir marka var ne bir şey var, hiçbir şey yazmıyor. Prodüksiyon yazıyor. Altında bir kız ismi var. Ben de bunu aldım sanattan taktım. Hani arkada kamerada görünürsek ekipten olduğumuz belli olsun diye yani. Uydurma bir kart. Abi benim kız arkadaşım taktı buna, bunu gördü. Bu kız kim? Kim niye bunu yaka kartını saklıyorsun? Niye böyle bir şeyler yapıyorsun diye bunu kafaya takıyor. Beni delirtti. Oysa ki fake diyorum. Fake diyorum, anlamıyor. Flight. Ha bu Clear reklamı. Singapur bu bak. Singapur'a çekiyoruz bunu. Doğru değil arkadaşlar. Bunlar yabancı. Okto Video. Benim çalıştığım, yani beraber çalıştığım firma Octotech. O yüzden Okto, kullandığımız yazılımın adı da Okto Video. O yüzden mesela Okto falan yazıyorlar bana. Yener Yalçın Okto yazıyorlar. Hatta bir tanesine gittim, Yener Yalçın O C yazmışlar. Dedim oç direkt. <laughs> Ya da video assist mesela. Video S yazıyor mesela. Video as nokta. La olur mu kardeşim ya? <laughs> Video götü gibi. Ha Bulujo'nun. Bak bunlar hep çeşit çeşit şeyler. Mekan sorumlusuymuşum burada. Ne? Bunda bir tanesinde Lewandowski'nin imzası olması lazım. Bak bunun hep benimle dalga geçiyorlar. Görevli diye beni yazdırmışlar. Yener Yalçın görevli olur mu? Organize işler iki kartı. Görmek istemiyoruz. Çok şey var burada ya. Aa bak bu mesela Selam abiyle şey yapmıştık. Yanlışlıkla e, gruba sevgilisine yazacağını WhatsApp gruba yazmıştı. İşte ne yaptın aşkım yazmış gruba yanlışlıkla. O yüzden tuttuk şey yaptık. Bak ismini, fotoğrafını kapatayım da. Ne yaptın aşkım diye yaka kartı bastırmışlardı. <laughs> Dali'nin kartı güzel bak bu televizyonda. Bu Dali'nin reklamı daha yirmi yıl falan döner kanka. Dali'nin reklamları öyle ya. Bir başladım mı yıllarca dönüyor. Ah kolum ağrıdı Hüseyin. Aa bunlar bak Cem Yılmaz'ın filmleri böyle emanet emanet karışık karışık. Burada tabii yabancı projeler de var. Dökülüyor şu anda. Aa bak Our Man.
Bu işte bunun ismi sonradan değişti. Ambassadors mı ne oldu? B B C'nin işi bu. Sete yet- girmeye yetkilidir kartım. Bu çok eski. Bu en eskilerden biri. Netflix'ler. Görüntü aktarma yazmışlar bak. Bu da böyle bir iş. Ne işlerde yaptığım işte belli olsun. Arada böyle bir sekans koyarız kanka. Ne diyorsun?
Gayet iyi.
Abi dublör sahneyi tehlikeli bulup oynamadığı oldu mu? Arkadaşlar oldu. Tehlikeli bulup oynama olmuyor. Dublör daha önceden onun testini yapıyor, bakıyor, yaparız yapamaz mıyız falan diye. Ama tam sahne çekilirken korktuğu oldu. Bir sahne vardı. Sahne üzerinde köprüden suya atlaması gerekiyordu dublörün. İşte daha önceden gelmişler, provasını yapmışlar, testini yapmışlar, suyu kazmışlar, biraz daha derinleştirmişler. Herkesi hazırlamışlar. Fakat oyuncumuz geldi, çıktı köprünün üzerine. üç iki bir kayıt, atla, öp, atlayamaz. Atla dersin atlayamaz, atla dersin atlayamaz. Korktu çünkü orada son dakika korku oldu. Bekle bekle bekle. Bu sefer de kendi prodüksiyon, onlar şey ekipleri, dublör ekipleri de kendi aralarında böyle e, hep beraber çalışan beş altı kişi olur ya. Onlar başladılar, hadi atla yaparsın bilmem ne, telkin ediyorlar. Olmuyor. Bir daha diyorlar, olmuyor. Başkası dedi ki ben giyeyim, dediler ki sen şişmansın, seninki belli olur falan filan. O şekilde son dakika korktuğuna ben bir kere şahit oldum. Ama tehlikeli bulup oynamasa da zaten bize gelmez o iş. Çünkü onlar provalarda, daha önceki testlerde falan çözülüyor kankacığım. Böyle. Bu kadar provasız çekiyorum ve hemen yapıştırıyorum. Gel. Bu o ona millennial boşluğu diyorlar bak. Mesela lafa girmeden önce arkadaşlar merhaba. Bilmem ne bilmem ne var ya, o işte millennial yani belli bir yaştan onları kesiyorum. Direkt abiden giriyorum. Aşko. Abi dublör. Tamam abi dublörü hiç ikinciyi dinlemem bile. Asla kendimi ikinciyi dinlemem. Kankacığım demişim, güzel yerde kesmişim. Next. Hashtag kamera arkası, hashtag B T S, edit cover, dublör, dublör, azıcık büyüt, ağzım gözüm görünmesin diye bu da. Post. Sil abi. Post. Bitti bu kadar. TikTok'ta bir video üretim sürecim yaklaşık video otuz saniyese otuz dört saniye falan sürüyor arkadaşlar. Abi TikTok videoları nasıl çekiyorsun? Aa böyle çekiyorum. Abi Hüseyin çeksene Hüseyin. Hüseyin. Bu da gölge. Gölge yarı ev yarı sokakta kalan bir kedi. Bu salağı bataklıktan kurtardım. <laughs> Evde dur lan gitme lan. Evde <laughs> birilerine saldırıyordu sürekli. Buna da tutmuş şeye götürmüşler. Kedi psikiyatristi. Kedi psikiyatristi de buna bir ilaç vermiş. Mamasına koyuyorlar. Hayvan salyasını tutamıyor. Evde böyle uyuşturucu bağımlısı gibi geziyor. Tüyleri müyleri dökülmüştü. Pis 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 pis. Tüyleri falan dökülmüştü. Benim orası bahçe dedim, götüreyim dedim. Buralarda biraz dışarıda kalsın falan. Keyfine baksın dedim hayvan. Yoksa dedim başı belaya girecek. Aldım buraya bunu on beş gün dışarı bir attım. Hayatın sillesini bir yedi dışarıda. Köpekler, kedilerle bir kavga. İlk bir iki gün böyle biraz zorlandı. Sonra buraların kralı oldu artist şu anda. Çok mutlu.
Gölge. Onun da yaşı var. Bu hayvan da dedim en zaten sokaktan sahiplenilmiş. Sokaktan almışlar bunu. Fırtınalı bir günde. Bir de kaldığı evde başka bir kedi daha vardı. O kedinin de yüzün yarısı yoktu abi. O, o kedinin normalde doğada hayata kalkmaması lazım. Bunun psikolojisi iyice bozulmuş. Böyle o kediyi korumaya çalışıyor, koruyamıyor. Çok zor durumdaydı yani, dayanamadım, aldım eve. Buraya geldi, on gün falan içeriden çıkmadı. on günün sonunda dedim ki biraz gezsin buraları. Çünkü burası giriş kat. Ben de cam pencere kapamam. Zaten plan sokak dışarıda kalacaktı. Gelince buraya hani yarı sokak ben bakarım diye düşündüm. Kedi de yoktu o zaman burada, bir iki tane vardı. Aldım bu salağı buraya. on on beş gün evden çıkmadı. Dışarı çıktı. Dışarıda da bir on on beş gün pek piyasada görünmedi. Ondan sonra bir baktım gelmiş normal takılıyor. Enerjisini atmış. Sonra günden güne üç dört ay içinde ışıl ışıl bir kedi oldu. Gelse de çeksek ya. Şimdi var ya güneş bir vuruyor. Hayalet gibi tertemiz. Zaten asil bir hayvanmış yani. Mücadeleci bir hayvanmış. Hayvanı alıp da site hayatında nasıl yaşatıyorsun kardeşim? Yaşayamadı ya. Burada kendini buldu. Doğada huzuru buldu. Bu da aslında insana dair bir çıkarım. Gel oğlum. Ayakları, elleri, her yeri tertemiz. Asla kendini sevdirmez. Kış olduğu için buralar biraz fazla yedirdim ve şişmanlattım ayıyı. <laughs> Kanka yarı sokakta kalınca başka şansı yok, anladın mı? İri olmak zorunda. Ruh hastası. Baksın bana Testo Taylan'ın kameramanı bu gibi. Çok <laughs> gülmesene.
Nasıl koksun?
Yani YouTube kokmuyor kanka. <laughs> İstanbul'dan biraz hüzünlüyüm gideceğim için bu arada. Son günlerim olduğu için biraz da hüzünlüyüm Hüseyincim. Çünkü bayıldığım bir kent. Asla ya onsuz yapamayacağım bir kent. Şehir dışına çalışmaya gidiyoruz. on beş yirmi gün sonunda arızalar başlıyor. Trafik nerede? İşte kalabalık nerede? Kaos nerede?
Oo.
Ve falan. İnsan bunları aramaya başlıyor. O yüzden aray- arayacağımı düşünüyorum ama bakalım. Belli bir yaştan sonra da böyle bir şeylere girmek biraz macera ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben şahsen yaptığım iş yüzünden bana daha önceden bir iki yerden daha teklif geldi. İşte yok Lübnan, Suudi Arabistan, bilmem ne, Azerbaycan, cartçurt. Onlara gitmedim abi. Onları reddettim. Dedim ki yok, İstanbul, Türkiye hastasıyım dedim ben. Ya ne ya işte Türkiye'de görmüyor musun bilmem şu mu bu mu falan filan. Benim hiç öyle bir kafam yok arkadaşlar hiçbir zaman. Her zaman içinde olduğum insanı da sevdim. İçinde olduğum milleti de sevdim. Asla bunlardan şikayet ettiğim için veya ülkemle ilgili derdim olduğu için gitmiyorum. İş teklifi geldi. Abi bizim işlerin merkezi de Amerika, New York. Ona da hayır diyemem yani. Ona gideceğim mecbur. Gideceğiz, orada takılacağız. üç dört sene orada bir çalışayım. iki sene çalışayım. Neyse artık. Geri geleyim. Buralarda kovalayayım. Şu andaki gelişmeler o yönde.
Hatta şöyle bir şey oldu. Bir video izledim. Videoda kadın diyor ki eğer diyor yurt dışında yaşıyorsanız diyor dil olarak diyor bazı şeyleri anlamıyorsun diyor. Şimdi nasıl mesela ben şimdi bir Türkçe konuşan herhangi biriyle konuşsam Türkiye'den beş dakika, beş dakika bile değil, iki cümle, üç cümle sonra onu anlarım kanka. Kafası çalışıyor mu, çalışmıyor mu, neye inanıyor, neye inanmıyor, nasıl bir tip, nereli mereli onu çözersin. Bir fikir edinirsin yani kafanda onunla alakalı. Mesela <laughs> buraya bu ıhlamur ağacını bu kadarken ben diktim arkadaşlar. Şu aşağıdaki ıhlamurdan şey. Ama yurt dışına gittiğin zaman bunu anlamıyorsun. Adamla sohbet ediyorsun, muhabbet ediyorsun. Adamın nereli olduğunu, nasıl olduğunu, nasıl muhabbet olduğunu sadece konuşarak dilinden çıkartamıyorsun. O yüzden de karşındaki insanları aslında fazla anlamadan bir hayat geçiriyorsun. Bu da seni hayattan biraz daha kopuk yapıyor. Bu yüzden de işte yurt dışından gelen böyle uzun süre yurt dışında yaşamış Türkler falan buraya gelince aşırı böyle cana yakın, konuşacak. Yani konuşunca anlaşabileceği birilerini arıyor. Konuşunca hemen bilgi transferi yapabileceği. Nasıl hayvanlar hemen işte kedi geliyor diğerini bir kokluyor. Bir sürü hamile mi, bekar mı, ne zaman yemek yedi, sevgilisi var mı hemen bir kokudan anlıyorlar, tamam mı bu kediler? İnsanlar da konuşa konuşa bunu anlıyor. Ama çamı da ben diktim, bunu tohumdan diktim kanka. Bu özelliğinin elinden alındığını düşün. Tavşan gibi geziyorsun, hiçbir şeyden haberin yok. Ulan bu videoyu izledim, dedim ki çok mantıklı dedim ya. Dil dedim insanın hayatında çok önemli. Yani Türkçe konuşulan bir yerde yaşamak ve diline hakim olmak, kendi konuştuğun dile, kendi konuştuğun dilden işte başkalarıyla ilgili fikirler çıkarmak falan çok kıymetli bir şey dedim. Asla dedim yurt dışında yaşanmaz diye düşünürken telefonum çaldı. Dediler ki böyle böyle Yener, Amerika'da bir iş, iş var, aynı şöyle böyle yapar mısın? Ben dedim ki yapalım dedim yani. Çünkü hem de İstanbul'u bekleyen bir deprem gerçeği var. Aa benim ev burada. Bu arazide bu şeyde boşuna oturmuyoruz. Deprem de olacak. Benim en çok hayattaki korkularımdan biri de o. O yüzden de diyorum ki gideyim Amerika'ya, çalışayım. Deprem olduktan bir sene sonra geleyim. Seviyorum kanka. Deprem bile olsa ağaç dik demişler. İşte Hüseyin'i falan şeyden çıkartayım. <laughs> Enkazdan Hüseyin'imi çıkartayım. <laughs> Kamerayı vereyim, burada devam edelim diyorum yani. Dayanabilirse eğer ben gelene. <laughs> Çünkü abi depremde İstanbul'un gerçeği en çok korkularımdan biri bu. En büyük gitmeme karar alma sebeplerimden biri de bu yani. Gideyim deprem olduktan sonra gelirim falan diye düşünüyorum. Başka bir şey yok.